Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu. Müslümanların ilk kıblesi olan Beyt-i Makdis, Müslümanların yönetmeye başladığı ilk şehir değildi ama yönettiği en hassas şehirdi Beyt-i Makdis. Filistin'deki bu zulme elimizle, dilimizle dur diyeceğiz. İlk kıblemiz olan kıymetli beldemizi koruyamaz isek son kıblemizi güvenle koruyamayız.
Bir ruh neftike ya Aksa.
Filistinli kardeşim, her yanı kan içinde. Anneler feryat eder, Müslümanlar nerede? Anneler feryat eder, Müslümanlar nerede?
Nazlı çiçeğim, nazlı çiçeğim, üzülmeyesin, incinmeyesin. Bekle beni, bekle Kudüs, bir sabah erken. Sana gelirim, sana gelirim, gece yanar.